Herkese merhabalar. Sınava az bir süre kala gerçek anlamda ebeveyn olarak bazı konularda dikkat edersek çocuğumuzun çalışma performansı zaten havaların ısınmasıyla beraber zor bir süreç almışken biz dikkat edersek bu süreci daha da kolaylaştırmış olacağız. Peki nelere dikkat etmemiz gerekiyor diye sorarsanız bunu maddeler halinde açıklayalım istiyorum. Birinci maddemiz kıyaslamadan uzak durmak olacak. Çocuğunuza sürekli komşunun oğlu bak nasıl ders çalışıyor, komşunun kızı kaç net almış, işte akrabamızın çocuğu şu kadar saat çalışıyor, o bu kadar net yapıyor, şu dersten şu şekilde çalışmış, sen neden bunları yapmıyorsun şeklinde kıyaslamadan uzak durmak gerçek anlamda kalan bu süreçte çok önemli bir yere sahip. Siz kıyaslamaya devam ettiğiniz sürece çocuğunuzun performansının artacağını düşünüyorsunuz. Ama bu gerçek anlamda çocuğunuza aslında çok daha ters bir tepki vermesine sebep oluyor. İkinci madde ise takdir edebilmek. Peki hocam nasıl takdir edeceğiz? Çocuğunuzun yapmış olduğu netlerde neden altmış net, neden yetmiş değil, yetmiş yaptıysa neden seksen değil, yüz net yaptıysa neden yüz on değil şeklinde yapmış olduklarını sürekli daha fazlasını istemek yerine yapmış olduğu başarıyı, şu an göstermiş olduğu net performansını takdir etmek, çalışmasını takdir etmek ve daha fazlasını yapabileceği konusunda onu motive etmek gerçek anlamda çocuğunuzu olumlu yönde etkileyecektir. Üçüncü madde ise kendi kaygılarınızı çocuğunuza yansıtmamanız. Şu an siz de çok kaygılısınız, gerçek anlamda bir strese sahipsiniz. Nasıl olacak, hangi üniversite, hangi lise olacak, ne yapmamız gerekiyor, neler yapalım, daha fazla nasıl çalışabilir gibi gerçek anlamda siz de çok yoğun bir kaygı içerisindesiniz. Ama önemli olan bu kaygıyı çocuğunuza yansıtmamanız. Zaten onlar sınava az bir süre kaldığı için yeterince kaygı ve stres altındalar. Sizin de kaygınızı gördüklerinde gerçekten çok etkileniyorlar ve bu süreci daha da zorlaştırmış oluyoruz. Bir diğer nokta ise çocuklarınızla sohbet edebilmek. Sohbet ettiğiniz konularda sürekli çalış, ders çalış, hadi çalış gibi kelimeler değil, gerçek anlamda kendisini nasıl hissettiği, duygularının ne olduğu, onun için neler yapabileceğiniz, beraber oturup bir kahve içebilmek, çay içebilmek, bir yürüyüşe gidebilmek, paylaşımlarınızı arttırabilmek, şu an yaşamış olduğu kaygı ve streslerinin biraz daha rahatlamasına ve çalışma performanslarının artmasına fayda sağlayacaktır. Bir diğer nokta ise çocuklarımız zaten şu an zorlu bir hazırlık sürecindeler. Son sürece girdik. Çok zorlanıyorlar, artık çok sıkıldılar, havalar ısındı. Çalışma konusunda gerçekten çok büyük zorluklar çekiyoruz. Bu süreçte çocuğumuzun kendi özel alanıyla ya da özel hayatıyla ilgili ya da yerine getirmesi gereken sorumluluklarla ilgili aksamalar olabilir. Bu aksamalar durumunda ona çok fazla yüklenmek yerine kalan süreçte biraz daha sabırlı, biraz daha anlayışlı ve o kısımları tolere edecek şekilde çocuğumuza yaklaşma konusunda dikkat etmemiz gerekmektedir. Son olarak da bahsedeceğimiz konu ise çocuğunuzun lütfen sadece başarısını sınavla ya da çocuğunuzun performansını sadece sınavla kıyaslamak ya da sınavla belirleme kısmından uzak durmak için çaba sarf etmelisiniz. Çocuğunuz sadece alacağı puanlarla sizin çocuğunuz ya da çok iyi bir çocuk olmayacak. O zaten sizin çocuğunuz, önemli olan ona karşı yaklaşımlarınız ve hayatınızda her şekilde var olacağını ona göstermek olacaktır. Hoşça kalın.